Şuradaki bölüme iki yeni line eklemek istiyorum. Default layer'ındayım. Ve yine paralel seçerek line'ın buraya paralel olduğunu gösteriyorum. Yine benzer şekilde buradaki uzunluğu 4 mm ve şuradaki yüksekliğini 32 mm olduğunu belirtiyorum. Buradaki ölçüleri kontrol tuşuna basılı tutarak iki ölçüyü de ölçülendirme sekmesine, layer'ına taşıyorum. Hide layer'ını gizleyebilirim. Bu görünüşe bir üst görünüş eklemek istiyoruz. Diyelim. Rectangle komutuyla şu şekilde bir ekleme yapabiliriz. Benzer şekilde örneğin görünmez çizgi olacaktır şurada. Görünmez çizgi hemen hidden line ekleyerek kolayca ekleyebilirim. Devam edelim. Şuradaki line için bunları otomatik olarak yapabiliriz. Şuradaki line kısa oldu biraz. Bunu uzatmak için hemen extend to next komutuyla uzatabiliriz. Select modundayken Select Options kısmından Overlapping'le üzerinden geçtiğim çizgilerin hepsini aynı anda seçebilirim. Ve seçeneklerden Projection Line uzatarak bu line'ların uzantılarını görüntüleyebilirim. Bu line'ları üst görünüş olduğu için hepsine birer bağlantı connect komutuyla bağlantı ilişkisi vereceğim. Örneğin Buradaki köşem bu line'a, buradaki köşem bu line'a benzer şekilde bağlantılı olmalı. Bu köşesi bu line'a, yine burası bu line'a ve o noktam bu line'a bağlantılı olmak zorundadır. Yine şu köşesi çizimimin burayla, yine buradaki noktam bu line'a karşılık gelmelidir. Hidden line, gizli line burayla ve son olarak buradaki köşemde buradaki line'a karşılık gelmelidir. Şimdi projection line'ları gizlemek için yine benzer şekilde üzerinden geçerek kolayca gizleyebiliyorum.